Kızım, ne yapıyormuş benim kızım? Bakalım yavruların biri nerede? Buradaymış. Allah'ım, siz burada mısınız? Siz mememi emiyordunuz bakayım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım, sizin resimlerinizi çekelim. Ne oldu kızım? Allah'ım, mamaları da varmış burada. Ben mama koydum diye ya mama da getirip koymuşlar buraya. <laughs> Allah'ım. Hadi bakalım. Oy, toz olmuş. Suyunu değiştirelim. Mama da koyalım senin bebişlerine. Tamam mı aşkım? Dur bakalım. Dur. Ayağını çek. Evet. Sivrisinekler yedi beni. Allah'ım, şunlara bak, şunlara bak, şunlara bak. Hadi ye kızım. Aferin sana. Hı. Şimcik görelim mi bunları nasıllarmış? Oh, şeker misin sen, bal mısın? Şeker misin sen, bal mısın? Fotoğraflarınızı çekelim, yuva ilanı açalım. Sen bakalım. Allah'ım, hepsi birbirinden güzel. Nasıl bir şeysin sen ya? Allah'ım, ben seni yesem mi ya? <laughs> Gel bakalım. Öbürüne bakalım nerede? Gel sen de. Dur dur, örtülerinizi düzelteceğim. Sana bakalım. Oy senin ağzını yerim, senin ağzını yerim. Oy senin o gözlerini yesin mi annesi? Oy senin ağzını yesin mi annesi? Geç, örtülerini düzelteceğim şimdi. Ah kızım. Hadi bakalım. Anne de iyi. Yuvamız böyle. Şöyle göstereyim. Basamakla yaptım onlara. <laughs> Nasıl yatıyorlar? <laughs> Şimdi örtülerini düzelteyim. Dur, suyunu da temizleyeyim senin. Dur aşkım, suyunu da tazeleyelim. Tamam mı aşkım? Suyunu da tazeleyelim. Su da getirdim. Suyum, mamam, her şeyim yanımda. Hadi bakalım.